Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dynamike'la Brawl Stars oynayacağız. on bin kupayı olmaya hedef belirledik. Geçelim videoya. Başlıyor maç. Hemen ortadaki yükleri alacağım hemen. Şurada var iki. Çok güzel. Hemen şunu da alalım. Çok güzel. Dört yükümüz oldu. Gireceğiz. Canımız olsun, hemen alacağım. Doluyor. Çok saçma şekilde kazandık. Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar bana destek çıkarsanız çok sevinirim bu arada. Lütfen videoyu beğenin lütfen. Hiç videom beğenmedi. Beğenilmedi. Şuradan hemen şunu da aldık. Çok mükemmel. Şunu da alalım. Çok güzel oldu. Hemen yukarıya çıkacağım. Çok güzel, çok yükümüz oldu. Çok güzel. Çok güzel oldu. on kupa değil de toplam yirmi kupa bile kastık şimdiden. Çok iyi. Çok iyi şu an. Hemen gideceğim. Şuradaki yükleri alacağım. Çok güzel.
Çok güzel, iki kişi gitti şimdi de. Hemen. Başka biri yok mu? Başka biri yok galiba. Altta biri var. Kaçıyor. Kaçmaya buraya. Çok güzel. Üç kişi aldık. Şunu da bulursak, kazanırsak çok iyi olacak. Diğeri nerede? Altta. Ya buraya. Çok güzel, toplam otuz kupamız oldu. Acayip güzel gidiyoruz. Bir de X P'leri aldık. Çok iyi gidiyor. Böyle gidersek on bin kupa olmamız çok az, yani çok kısa sürede oluruz. Tabi bana destek olursanız çok, çok iyi olur. Hemen ortadaki yüklere gideceğim. Hemen onu da aldık yükleri. Hemen şunları da alacağım. Öldük. Çok kötü öldük. Neyse öbür maça geçelim. Sıkıntı değil. Beşinci maç bu galiba. Her, her videoda on maç oynuyorum. Yani her videoda on maç oynayacağım arkadaşlar. Bu beşinci maç oldu. Beşinci maçtayız şu an. Üstte de üstte var bir de. dört yük olduk. Şuradan da aldık altı yüz.
Çok güzel, çok iyi. Diğeri nerede? Şurada. Şu o yüklere bak. Ultime gelseydi zaten yaşama şansı yoktu onun. altı bin vuruyor zaten bir tanesi. Çok güzel. altıncı maça geçelim hemen. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini isterseniz bana destek olmanız, olmanız yeterlidir. Hemen ortaya gideceğim. Of, çok iyi. Şuradaki yükleri alacağım. İkili yan yana varsa onları almayı düşünüyorum. Şöyle. Bak şöyle gibiler çok iyi oluyor. Altta var mı daha ikili? Tekli de olur. O tekli de alalım. Şurada da vardı. Nano. Değmedi. Tamam, bunu da aldık. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Blokları direkt alacağım. Çok güzel oldu. sekizinci maça geçelim. sekizinci maça geçelim hemen. Başla başladı. Hemen şurada iki tane yük var. Brock almadım, neyse şuradaki yükleri alayım. Aldık, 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 aldık. Aslında alırdım da bu oyunda sıkıntı var. Neyse dokuzuncu maça geçelim.
Neyse olur canım canım. Direkt yapışık iki yüklü alacağım. Direkt böyle şunları alacağım. Tekliler boş ver. Direkt böyleler. Yukarıda var mı? Yani yukarıda oluyor. Tek varmış. Neyse alalım. Şunu da alalım. Şunu da alacağım. Çok güzel oldu. İki yük burada, toplam on bir yükümüz oldu. Diğer iki kişi nerede? Bir sekiz bit burada. sekiz bit burada. Çok güzel bitti. onuncu maça geçelim. onuncu maça geçelim hemen. Hemen. Şu iki yüklü alacağım. Yükmüş pardon. Çok güzel. Ne oldu? Nerede bu arkadaş? Şurada.
Çok güzel. Toplam kaç kupa kasmışız? Asla. Bunlar var. İkinci seviye alalım. Toplam beş yüz kupa olmuş arkadaşlar. Şunu değerlendirirsin sanki karakter almama sevinirim. beş yüz kupa olmuşuz, çok iyi olmuş. Bir de bunlar var, bunları da açalım hemen. Hemen. Bir şey çıkmadı. Ben çok güzel video oldu. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı da unutmayın. Görüşürüz.